Sevgili öğrenciler, merhaba. Bugün sizlere bu video kaydında psikiyatrik tedavilerin ve psikolojik tedavilerin olmazsa olmazı olan bir görüşme şeklinden söz edeceğim. Şimdi tabii ki danışanlarımızla görüşmelerimizi yapıyoruz ya da hastalarımızla görüşmelerimizi yapıyoruz. Onların anlattıkları bilgileri alıyoruz, şikayetlerini öğreniyoruz, aile ilişkilerini öğreniyoruz. Gereken bütün değerlendirme sorularını sorarak danışanımızı formüle etmeye çalışıyoruz. Fakat bazı hastalıklar doğaları gereği sadece danışanın anlattıklarıyla harekete geçmemiz için maalesef yeterli olmuyor. Çünkü muhakeme yeteneği çok iyi olmayabilir. Madde etkisi altında olabilir kişi. Mental kapasitesi yerinde olmayabilir, retardasyon olabilir. Ya da yoğun bir anksiyete altındadır. Tam olarak doğru bilgiyi bize veremeyebilir. Ya da öforik bir ya da disforik bir haldedir. Yine bize tam olarak aydınlatamayabilir. Elbette ki biz danışanımızın genel görünümüne bakarak bir takım şeyleri ayırt edebiliyoruz. Fakat ne olursa olsun aile görüşmeleri bizim için aslında yaptığımız, danışanımızla yaptığımız görüşmelerin sağlaması niteliği taşıyor. Özellikle danışanımız eğer bize aslında aile içerisinden biriyle yaşadığı olumsuzlukları paylaşmışsa o kişiyi mutlaka görmek istiyoruz. Aile görüşmesine o kişiyi mutlaka davet etmemiz gerekiyor. Şimdi aile görüşmesinde tabii ki bütün soruları birazdan detaylıca göreceğiz. İçerikleriyle beraber size yardımcı olmaya çalışacağım bilgi vermek açısından. Şimdi görüştüğümüz kişinin tabii ki yakınlığı önemli bizim için. Kim olduğunu, yakınlık derecesini mutlaka yazıyoruz. Adını, soyadını, mesleğini, öğrenimini, hatta telefon numarasını ki her an iletişim kurmamız gerekirse nereden ulaşacağımıza dair bilgileri, demografik bilgilerini başlangıçta alıyoruz. Ve bunun akabinde de hemen hastamızın öyküsünü almaya geliyor. Öyküyü alırken Neleri soruyoruz aslında? Danışanımızın şimdiki şikayetleri, ailenin gözlemlediği şikayetleri neler? Bu şikayetler başlamadan önce neler yaşamış bunları? Yani bu şikayetlerin tetikleyicilerini anlamaya çalışıyoruz. Hatta daha önceden benzer şeyler yaşamış mı? Şimdiki şikayetlerine benzer başka şikayetler yaşanmış mı? Bunları öğrenmeye çalışıyoruz. Ve bize gelmeden en son, yani gelmeden bir önceki evrede neler yaşandığını öğrenmek istiyoruz. Bunları tüm detayıyla sormamız gerekiyor. Yani bize anlatılan öyküde kimlerin var olduğu, hangi olayların var olduğu, yani aslında öyküyle beraber yani hastalığa ya da şikayetlerine sebep olabilecek kişiler, yerler, insanlar, bazen nesneler, bütün bunları geçmiş öyküsüyle beraber alıyoruz. Ve daha sonrasında travmatik olaylar var mı yok mu bunu sorgulamamız gerekiyor. Yani danışanımızın geçmişte ve son dönemde ikisini beraber soruyoruz. Yaşamış olduğu herhangi bir ruhsal ve bedensel tehdit içeren bir olay var mı? Bunlar ne olarak geçiyor? İşte doğal afetler olabilir. Bir işte deprem, sel felaketi gibi. Kazalar olabilir. Trafik kazaları, uçak kazası, deniz araçları ile ilgili bir kaza ya da iş kazası ya da başka çeşitli kazalar olabilir. Bir yakın kaybı olabilir. Yakın zamanda ya da geçmişte hala yası devam eden bir yakın kaybı olabilir. Ya da cinsel taciz, saldırıya uğrama gibi bir takım yine insan elinden gelen travmalar olabilir. Ve tabii ki bizim için yine önemli olan aile içi şiddet, kötüye kullanılma, ta çocukluk itibariyle kötüye kullanılma var mı, aile içi şiddete maruz kalınmış mı? Bu şiddet sadece fiziksel olmak zorunda değil. Psikolojik şiddet olabilir, ekonomik şiddet olabilir. Bütün bunları da hepsini öğreniyoruz. Çünkü biliyoruz ki birçok psikopatolojinin temelinde travmalar büyük yer tutuyor. Daha sonra aile, yani soy geçmiş aslında bilgisini alıyoruz. Ailenin kendisinden alıyoruz bu bilgiyi.
Danışanımızdan da alıyoruz aynı zamanda bildiğiniz gibi ama aileden de kendileriyle ilgili. Çünkü danışanlar her zaman bir üst kuşağı bilemeyebiliyorlar. Yani eğer bir genetik yatkınlık varsa, benzer özellikler gösteren bir aile büyüğü varsa bunu her zaman danışanlar bilemiyor. Yani dedesini bilemiyor ya da amcasını bilemiyor. İşte ölen bir yakını olabilir, onda da benzer özellikler olabilir. Bunları kendisi tanımadığı için bilemiyor. Dolayısıyla biz bu tür bilgileri ailenin kendisinden alıyoruz. Yani soruyoruz, geçmişte ailenizde, aile içerisinde benzer özellikler gösteren başka yakınlar var mıydı gibi soruyoruz. Zaten eğer kendisinde varsa kendisini söylüyor. Yani benim de böyle özelliklerim vardı gibi. Tabii aile geçmişini sorarken aslında sadece hastalığın, yani bize gelen hastamızın hastalığının aynısı olmak zorunda değil. Aynı spektrum bozukluğu da olabilir. Yani bir diyelim ki OKB geldi bize. Aynı spektrumda ağır bir OKB hastası. Aynı spektrumda ne var? Trikotillomani diyebiliriz mesela. Belki ailede trikotillomani hastası da vardı. Bilmiyoruz. Yani bunları tek tek sormak gerekiyor. Ya da bir anksiyete bozukluğu, ağır bir panik bozuklukla geldi. Evden dışarı çıkamayacak, koltuktan koltuğa geçemeyecek düzeyde bir panik bozukluğu, panik atağın eşlik ettiği panik bozukluğu var diyelim. Dolayısıyla ne oluyor o zaman? Biz diyoruz ki sadece panik bozukluğu sorgulamıyoruz. Belki de sosyal kaygı, belki yaygın anksiyete bozukluğu var aile bireylerinden. Mutlaka aynı spektrum bozukluklarını da sorguluyoruz. Çünkü bu ailede, ailenin genetiğinde bir anksiyöz yapının olup olmadığını buradan öğrenmiş oluyoruz ve dolayısıyla da aslında danışanımıza vereceğimiz ve aileye vereceğimiz psikoeğitim, aynı zamanda danışanımıza vereceğimiz psikoeğitim ve tedavi buna göre şekillenebiliyor. Aynı zamanda ailenin danışana karşı tutumları da bizim için çok önemli. Şöyle sorabiliriz mesela, işte nokta nokta kişi diyelim, nokta nokta bey size bu şikayetinden bahsettiğinde ne reaksiyon verdiniz? Buradan neyi öğrenmiş oluyoruz aslında? O kişiyle, yani danışanımızla ilişkisinin gücünü öğrenmiş oluyoruz. İlgili mi yoksa umursamaz mı bir tavır var? Aslında o ilişkinin çeşidini öğrenmeye çalışıyoruz. Çünkü Çıktıktan sonra danışanımız tekrar o ailenin yanına gidecek. O kişilerle tekrar muhatap olacak. Benzer tutumlar eğer danışanımızın şikayetlerini tetikliyorsa o zaman bu bizim için bir risk. Dolayısıyla biz aynı zamanda koruyucu olmak adına da mutlaka bunu öğrenmemiz gerekir ve gerekiyorsa da aileyle tutum çalışmamız gerekir. Danışanımıza karşı nasıl bir tutum sergilemeleri gerektiğini, danışanımızın duygusal ihtiyaçları nedir, bunları çalışıp aslında ebeveynlik stillerini ya da yakınlık stillerini daha uyumlu hale getirmeleri üzerine çalışmalar yapabiliriz danışanımızla beraber yürüyen tedavi sürecinde aileyi de katabiliriz. Daha sonra ailenin hastalıkla baş etme stratejilerini öğrenmemiz önemli. Aile danışanın hastalığını inkar mı ediyor? Yani mesela örnek veriyorum, işte şizofreni bir danışanımız, hastamız var. Uzun yıllar aile ya işte o içine kapanık biri zaten gibi mi değerlendirmiş? Yani aslında var olan bir örüntüyü görmekten mi kaçınmış? Bunu anlayabiliriz. Ya da hastayı dışlamış mı? Yani işte ya bu bize istediklerini yaptırtmak için işte bu hastalığı kullanıyor gibi bir tavır takınarak onun hastamızın isteklerini yok saymış olabilir. Hatta hastalandıkça, örnek veriyorum, depresyon atakları vardır belki. Mevsimsel, döngüsel bir şekilde belirli dönemlerde depresyona giriyor olabilir. Bu yine işte bize istediğini yaptırmak istiyor. Bu yine işte abartıyor her şeyi gibi. Hasta hastalığını gösterdikçe onu yok saymak, onun hastalığı küçümsemek biçiminde mi acaba baş etmiş aile? Bunlar tabii ki uyumsuz baş etme stratejileri. Ya da ne yapmış olabilirler? Tedaviye başvurmuşlar mı? Yani daha önce bir doktor ya da bir psikologla görüşme yapılmış mı? Bunu öğrenebiliriz. Dini mistik arayışlar var mı? Yani sorunların tedavisi için hocaya mı götürmüşler? Muska mı yaptırmışlar? Ne yapmışlar? Bunu yine öğrenebiliriz. Ve de bazen de bazı aile bireyleri onun bir şeyi yok diye ya da benim çocuğum hasta değil diye ya da işte benim annem babam işte o turp gibi ona bir şey olmaz gibi bireyler var mı ailede? Bunu tabii öğrenmemiz çok önemli çünkü eğer ataklarla giden bir bozukluksa, örnek veriyorum bir bipolar gibi duygu durum bozukluğuysa o zaman ne olur? Bir sonraki atakta yine engel konulabilir. Yani doktora gitmesi engellenebilir. O yüzden bu tarz bireyler var mı yok mu? Bunları öğrenip o kişilerle mutlaka hastalıkla ilgili belki uzun soluklu psikoeğitimler düzenlemek gerekiyor. Ya da destekleyici bireyler var mı? Mutlaka evet danışanda bir atak geçireceğine dair işaret gördü. Bununla ilgili olarak hemen doktoruna başvurabilecek bir birey var mı? Bunu öğrenmemiz önemli. Çünkü bu stratejiler, ailenin baş etme stratejileri bazen uyumlu olduğu gibi bazen de uyumsuz oluyor. Uyumlu olanlar her zaman hastanın da kârına, lehine olan şeyler ama uyumsuz olanlar ne yazık ki hastaların aleyhine oluyor. Tabii ki ailelerin de aleyhine oluyor. Çünkü yine aslına bakarsanız birçok psikiyatrik hastalık, psikiyatrik bozukluk diyelim, aslında bütün aileyi, yani aile hastalığı şekline dönüşebiliyor. Yani bipolar olduğu zaman bir yakınınız mani dönemlerinde, mani dönemlerine girdiğini fark etmek, çünkü işte hastalığın doğası gereği kendisine ve çevresine zarar verici davranışlar cereyan edebilir. Ya da bir OKB, yani bir temizlik takıntısı olan kişi, bütün aile sanki OKB gibi yaşamak zorunda kalabilir. O yüzden de mutlaka hani bu tür durumlarda nasıl başa çıktıkları bizim için önem teşkil ediyor. Aileye ve tabii ki danışana destek olabilmek açısından. Okul öncesi çocukluğu, okul durumu ve ergenlik dönemi, yani aslında erken çocukluk dönemiyle ilgili bir takım bilgiler edinmek istiyoruz. Okul öncesindeki uyumu, işte oyuncaklarını paylaşması, paylaşmaması, hırçın bir çocuk muydu, uyumlu bir çocuk muydu, öfkeli bir çocuk muydu, yoksa sakin bir çocuk muydu? Bunları öğrenmemiz önemli. Okulda ve yine ders başarısı nasıldı? Öğretmenleriyle ilişkisi nasıldı? Bunlar önemli. Ve aynı zamanda da ergenlik dönemini nasıl atlattığı, nasıl geçirdiği önemli. O daha fırtınalı olan bir dönem. Uyum sağlayabilmek ve agresif olmak arasında gidip gelinen bir dönem olduğu için nasıl bir ergenliği olmuş, bunu öğrenmek önemli. Arkadaş ilişkileri nasılmış ergenlikte? Sosyalleşmesi var mıymış, yok muymuş, arkadaşlarıyla mı daha çok vakit geçirmek istiyormuş, yoksa aileyle mi daha çok vakit geçirmek istiyormuş? Bu da ergenliğini sağlıklı geçirmiş mi, geçirmemiş mi? Bunu öğrenmemizi sağlıyor. Çünkü ilk yani doğum anından 18 yaşına kadar bizim kendimizle ilgili, hayatla ilgili, diğerleriyle ilgili şemalarımız oluşuyor ve gelişiyor. Ve bunlar gelişirken bu şemalara etki eden faktörler neler? Aslında bu 5. maddedeki sorulardan bütün bunları öğrenmiş oluyoruz. Çünkü yine psikopatolojilerin altında travmatik yaşantılarla birlikte de temel inançlar, yani şemalar yatıyor. Tedavide bunları fark etmemiz, bu şemaları fark etmemiz onları düzeltmek için önemli bir yol olmuş oluyor. Sosyal işlevsellik. Sosyal işlevsellik de yine bizim için bozukluk diyebilmek adına sosyal işlevselliğin bozulmuş olması gerekiyor. İşte danışan ya da hastamız, aa çevrem çok kalabalık, çok insan var diyebilir ama aile diyebilir ki yani evden dışarı çıkmıyor, çok fazla yakın arkadaşı yok vesaire gibi, oradan da bu bilgileri alabiliriz. Ya da paralel de olabilir tabii, hani danışanı hep yalancı çıkarıyormuşuz gibi olmayalım. Paralel de olabilir. Aynı şeyleri aileden duyabiliriz. Ama sosyal işlevselliğinin nasıl olduğunu, arkadaş ilişkilerinin, iş ilişkilerinin, dışarıdaki işte yardımlaşma gibi bir takım böyle sosyal görevlerin ya da işte işlerin hayatında var olup olmadığı, bütün işte yakın arkadaşları var mı yok mu, onlarla paylaşımda bulunuyor mu bulunmuyor mu? Tabii ki aile ilişkileri, zaten onu daha önce de söylemiştik. Ama bu da yine aslında aile ilk sosyal çevremiz bizim. Aile içerisindeki işlevlerimiz, rolleri nedir? Bunları yine öğrenmemiz gerekiyor. Eğer danışanımız evliyse evliliğiyle ilgili sorular var. Kaçıncı evliliği olduğu, kaç yıldır evli olduğu, eşinin yaşını ve öğrenimini ve mesleğini, yani eşinin de eğer görüştüğümüz kişi eşi değilse bütün bunları da yine öğrenmemiz gerekiyor. Aslında burada da ilişki yönetimiyle ilgili bilgi almış oluyoruz danışanımızın ya da hastamızın ailesinden. Mesleki işlevsellik, mesleki işlevsellik de aynı zamanda bir yine psikiyatrik bozukluğun bozduğu işlevsellik alanlarından bir tanesi.
Yani şu andaki şikayetleri işte az önce evlilikte de olduğu gibi, yani evliliğin etkisi var mı yok mu bunu sorduğumuz gibi aynı zamanda mesleki olarak da çalışmasını zorlayan, çalışmasını güçleştiren bir durumu var mı diye mutlaka sormamız gerekiyor. Tabii ki şimdiye kadar çalıştığı işler, süreleri, sık sık mı iş değiştiriyor, yoksa bir kaldığı yerde çok uzun mu kalıyor? Hatta mobbing olmasına rağmen kalmaya devam mı ediyor? Çünkü bütün bunlar bize aslında hastamızla ilgili kişilik örüntüsüne dair bilgiler verir. İşten ayrıldıysa ya da sık sık işten ayrılıyorsa mesela ayrılma nedeni nedir? Yani anlaşmazlık mı yaşıyor, kendi mi agresyon sergiliyor, yoksa haksızlığa uğradığını mı düşünüyor, kötü mü davranılıyor ona her gittiği yerde? Yine bütün bunlar bize danışanımızın kişilik örüntüleriyle ilgili bilgi sağlar. Mesleki işlevselliği şikayetlerinden önce nasıldı, şikayetlerinden sonra nasıl oldu? Bunu da yine mutlaka öğreniyoruz. Aslında başında söylediğim gibi şimdiki şikayetleri şu andaki verimliliğine ne yönde etki ediyor? Yani verimini düşürüyor mu, düşürmüyor mu? Bunu öğrenmiş oluyoruz. Erkek danışan ya da hasta ise askerlik durumunu öğreniyoruz. Askerlikte bir hava değişimi almış mı? Silah taşıma yetkisi verilmiş mi, verilmemiş mi? Askerliğini ne kadar yapmış ve nerede yapmış? Yani ülkemizdeki yaşanan bir takım travmatik olaylardan bir tanesi de terör biliyorsunuz. Mesela terör bölgesinde askerlik yapmış olmak, terörle çarpışma yaşamış olmak, çatışma yaşamış olmak, bütün bunların yine etkisi var. Aynı zamanda askerlik biraz daha sıkı ve disiplin olduğu bir yer. Yani orada baskı altında birçok psikopatoloji baskı altında çıkar. O yüzden bu bilgi bizim için önemli. Özellikle erkek danışanlarda askerlikte benzer sorunlar yaşamış mı ya da başka şekilde sorunlar yaşamış mı? Yaşadıysa onlarla nasıl başa çıkmış? Yine bunları aileye sorarak öğreniyoruz. Aynı zamanda alkol ve madde kullanımı bilgisi danışanımızdan da alıyoruz aynı bilgiyi. Ancak aileden de yine alkol, yani hastamızın ve hastamızla beraber ailede başka alkol madde kullanan kişi var mı? Hem hastanın şimdiki durumu hem özgeçmişi hem ailenin şimdiki durumu veya işte soy geçmişini öğrenmemiz gerekiyor.
Ne kullanıldığı, ne sıklıkta kullanıldığı, ne zamandan beri kullanıldığı, kullanılmıyorsa şu an geçmişte kullanıp kullanmamış olduğu ve aile bireylerinden de herhangi birisinin bunları kullanıp kullanmamış olduğu ya da şu anda kullanıyor mu kullanmıyor mu bu bilgiyi alıyoruz. Çünkü eğer madde kullanım sorunu varsa zaten o ayrı bir biliyorsunuz tedavi gerektiriyor. Yine adli bir cezası var mı yok mu? Ceza ehliyeti alınmış mı alınmamış mı? Bunları da aileden öğreniyoruz. Yine danışanımızın geçirdiği herhangi bir hastalığı, işte kronik bir rahatsızlık olabilir. İşte diyabeti vardır, işte kalp hastalığı vardır ya da hipertansiyonu vardır ya da başka başka geçirdiği hastalık, yani daha önce geçirdiği önemli bir hastalık var mı ve süreyen bir hastalığı var mı? Bunları yine aileden öğreniyoruz. Yaşadığı, işte geçirdiği bir kaza ya da ameliyatı olmuş mu? Bunları öğreniyoruz. Çünkü bunlar aslında daha çok doktor arkadaşlarımız için tabii ki önem arz ediyor. Çünkü kullanacakları ilaçlar vesaireler etkileşime uygun mu değil mi? Bunları daha çok bilmeleri gerekiyor. Ve sona doğru geldiğimizde de bizlerin, psikologların aileyle ilişkili gözlemleri, yani psikolog notu olarak aileyi nasıl bulduk? Genel görünümleri nasıldı? Görüşme sırasındaki tutumları nasıldı? Kafa tutar gibi miydi? Yoksa yardımcı olmaya mı çalışıyorlardı? Tehdit mi ediyorlardı? Tedaviye uyum sağlayabilecek gibi görünüyorlar mıydı? Hastayı destekleyecek gibi görünüyorlar mıydı? Yoksa hastanın bu ailenin yanında sıkıntıların devam edeceğini mi bize düşündürttü? İşte narsistik bir yakın mıydı? Bütün bunları hepsini bizim tekrar değerlendirmemiz, bizimle işbirliği açıklar mı? Psikologla işbirliğini açıklar mı? Tedaviye inanıyorlar mı? Değer veriyorlar mı? Bütün bunları gözlemleyip buraya notumuzu almamız gerekiyor. Ve son olarak da genogram adını verdiğimiz aile soy ağacı var. Bu tabii ki çok daha farklı bir konu. Bunu burada anlatmayacağım. Bilen arkadaşlarım, genogramın eğitimini alan arkadaşlarım buradan burayı da aile görüşmesinde bu şekilde aslında özetlemiş olabilirler. Evet, aile görüşmesiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.